Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Multi Brawl'u tanıtıyorum. Bilmeyenler için. Neyse biz videomuza başlayalım. Açılsın. Ana girişi böyle. İşte 56 tane karakter var ve kromatik de var. Ve Koloni Raf hala var. Siz bunu boş verin. Neyse şimdi size Multi Brawl'u tanıtacağım. Ve şunu da göstereyim. Çoğu eski kostümler var ve saçma kostümler de var. Ve eskiler de var. Bazı eskiler de var. Ama Nita'nın eski hali yok. Bunun için ben bunu kullanıyorum. Colt'un eski halini hatırlayanlar varsa like atsın. Bloomington galiba eski hali yok. Aynen. Jessie zaten kendisi eski ama ne yapalım.
Woo! Take the L.
Old Brock.
Who wants some TNT? Birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
Crazy Mike. Neyse arkadaşlar zaten hepsini tanıtacağız. Önce bir Shelly ile başlayalım. Yıldız Shelly ile. Şimdi arkadaşlar burada bir tane mod menü var. Mod menüde şunlar var. Spectators'ta yukarıda çıkan şeyler. Infinite Garters'ta yok, sonsuz aksesuar. Infinite Super'de işte sonsuz ulti. Bunu nasıl yaptım diye soruyorsanız sonra size göstereceğim. Bir tane yıldız gücü olduğunu anlamışsınızdır. Bir de Disciples Bot var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Biz Disciples Mod'un 12. Ghost modda şöyle bir şey göstereyim. Doğayalım. Ghost modda böyle. Kimse beni görmüyor. Kimse görmediği için herkesi de böyle zor edebiliyorum. Bir de slow mod var. Slow bu şu. Üç dünya çok yavaş.
Yardım. What ya? Yani gördüğünüz gibi çok yavaşız. Bunun için slow modu ben kapatıyorum. Bum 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 bum. Bu arada Star Park'ın ne hali diye soracaksınız. Star Park nasıl bir yer diye soracaksınız. Gerçekten burası çok saçma bir yer. Yani buraya bir de oyun Star Park diyor. 6 tane robotumuz var. Bop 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 bop. Şunu hatırladınız mı? Eğer robotlar Shelly'e noob derse anlık Shelly'ler. İşte onu yapabiliyorsunuz. Şimdi Nita'da bir şey yok. Ha, Colt'la bir şey. Old Colt'la deneyeceğim. Şimdi Colt'ta şöyle bir şey var. Bir tane 3. yıldız gücü var. 3.
Watch out, here I come.
yıldız gücü şöyle bir şey yapıyor. Yelek. Yani gördüğünüz gibi bunun sayesinde canımız gitmiyor. Ama onun gücü gittiğinde tekrardan şey oluyor. Brrrr, brrr, brrr.
Too pretty.
Neyse öldük. Kudurduk.
Ron and
Onda sadece o var. Şimdi El Primo'da bir şey daha vardı. Ay dur, El Primo'da değildik biz. Bull'daydık. Bull'da işte geri püskürmez öyle şeyler olmaz. Ama onu deneyecek bir halimiz yok.
We can do this!
Yani deneyemeyiz. Üçüncü yıldız gücümüz şöyle. Köpeği de gezdir. Köpeğin Jessie'nin peşinde gezer. Şöyle göstereyim.
We can do this! Great spot!
Gördüğünüz gibi arkamdan yürüyor. Yani bildiğiniz arkamda yürüyor. Tarama tüfek gibi de atıyor. O robot bu robotları kaç saniyede yok edebilir? Bir dakika, ben bunu burada deneyeceğim. Bu robotu acaba nasıl yok edecek? Hay bildiğinde tarama tüfek gibi de sıkıyor.
Full sıkıyor yani. Full sıkıyor.
Time to get constructive.
Neyse biz şimdi neydeydik? Brock.
Move those feet to the boombox beat.
Brock'ta ne var? Burada ben onu anlayamadım. Galiba onu da orada yapamıyoruz. Dynamike'ın 3. özelliği şöyle göstereyim. Hani Dynamike'ın üstünde bir tane kuş var ya. O kuş tahmin edin.
I've got a short fuse.
Arkamızda. Eğer tahmin ettiyseniz doğruydu. O da şey gibi. Ve eski kostümler de var. Yani bu eski. Bom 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 bom. Dudu dudu. Neyse biz oyun çökmeden bir çıkalım.
Some TNT.
Bir Bo'da bir şey yok. Tik'te şu var. Bu aksesuarı hatırlayanlar var mı? Çok eski aksesuar. Bu aksesuarı hatırlayanlar var mı? Aga ya. Ama bu aksesuar da iyiydi. Neden kaldırıldı ki? Bilenler yorumlara yazsın. Sonsuz kafa atılmıyor ama böyle yapılabiliyor. İşte bu aksesuarı ben çok seviyorum. Wii U, Wii U, Wii U. Onda o vardı. Başka neler vardı başkalarında? 8 bitte bir şey yok. Ha 8 bitte galiba şu vardı. Bu virüs 8 bit var. Hera 8 bit. Şeytan. ATM. Monster. Ve böyle bir şey. Bir dakika, ben bir bunu bir deneyebilir miyim? Birkaç saniyeliğine bunu deneyeceğim. Bunu hiç denemedim. Kesin çok saçma bir şeydir. Aynı vuruyor değil mi? Oyuncak vurmuyor. Oo, oyuncak vuruyor. Bu arada bir şey diyeceğim, bence bu gelmeli.
Game not over.
Bir şey söyleyeyim, bence bu gelmeli çok iyi. Ama şarjda olsaydı iyi olurdu. Peki bir dakika, Evil 8 bit nasıl vuruyor? Bir Evil 8 bit'e bakalım. 8 bit. Hero Evil. Evil galiba lav atıyor ya da normal vuruyor. Deneyelim. Evil ama normal vuruyordur ya. Bu normal vuruyordur. Aynen normal vuruyor. Son Hero 8 yok, Hero 8 bir tane vuruyordur. Hero 8 bir tane vuruyordur. Ultisi de aynıdır. Aynen bak aynı vuruyor. Ultisi aynı. Klasik. Ama bu hiç aynı değil. Neyse, bir Emz'de bir şey yok. Aynen Emz.
They say she's too wrapped up in herself.
Stu'da bir şey yok.
Hashtag haters.
Primo'da bir şey var bak. Primo'da da şu var. Yani El Primo'da şu var. El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. El. Şuradaki yukarıdaki şey ne diye soracaksınız. O galiba onun gücü yani. Öyle güç topluyor. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo. Bir dakika arkadaşlar. Efendim anne. Arkadaşlar bir dakika. Ha. Tamamdır, geri döndüm. Annem bana bir şey söyledi. Tamam, biz o zaman diğer şey geçelim. Barley'de şu var. Turtacı Barley. Turtacı Barley olanlar like atıp abone olsun. Turtala zamanı. Bir de şu var. Öyle, buraya giren zaten öyle bir yavaşlar ki. Neyse. Poco'da bir şey yok. Rosa'nınki aynı. Rico normal. Daryl normal. Penny. Ha, Penny'de bir şey var. Penny'de şu var. Bu yıldız gücünü hatırlıyor musunuz? Bu yıldız gücünü hatırlıyor musunuz?
Kendini yok ettiğinde 4 tane atıyordu. Onu hatırlayanlar yoruma yazsın. Carl'ın da şöyle bir şey var. Hani Carl biliyorsunuz madenci. Normal bir madenci değil mi? Ama öyle bir madencilik yapmışlar ki. Hayır bunu Brawl Stars eklese zaten ben full Carl oynardım. Hayır bu ne ya? Hayır tüm duvarları kırıyor ama bunları kıramıyor. O kadar da abartmayalım. Ama yine de duvarları full kırabiliyor. O tabii ki de yıldız gücü. Eğer bir şey gelirse arkadaşlar onlar yıldız gücündendir. Bunlar normal normal. Buradaki aynı aksesuar değişik sadece. Ha Bonnie farklı, Bonnie farklı, Bonnie farklı. Bonnie'de işte şöyle bir şey var bakın. Bu arada bu internetsiz ve multibrawl'lı internetsiz internet olmayanlar yüklesin. Bonnie. Bonnie. İki tane Bonnie çağırıyor. Yani bunun içinden çıkamadığımız için böyle oluyor. İçine hapislediğinizde de sadece duruyor. Kendisini öldürmeye çalışıyor galiba. Uzaktan vurabiliyor. Şu da var. Mesela şu ortaya dur. Ortaya bir atayım. Bu da var. Başka kimlerde bir şey vardı? Mortis'te bir şey yok. Tara'da bir şey yok. Gini'de yok. Max'te yok. Mr. P. Bu Mr. P de vardı. Ay yoktu. Sprout da yok. Sprout'ta bir dakika. Sprout'ta ben bir şey de bir deneyeceğim. Ben de bilmiyorum bu. Sonsuz ulti atabiliyor muyuz? Ha, bir deneyeceğim. Aa! Ha! Bunu hiç beklemezdim söyleyeyim. Size bir şey söyleyeyim, ben bunu hiç beklemezdim. İçerisini şuradan kapatayım. Her yeri kapatayım. Bu arada bir şey söyleyeyim, bu çok iyiymiş. Full ulti.
Şöyle arkanı full kapatırsın. Sonra oradakileri saldırırsın. Bir dakika dur, ne? Ateş ne alaka? Ama bu arada ben bunu beğendim, sonsuz ultiyle onu yapmayı. Normal çünkü iki kere ulti atınca o yok oluyordu diye biliyorum. Şeyde bir şey var. Squeak'te şöyle bir şey var. Hani Squeak'i biliyorsunuz. Hani şöyle bir tane daire çıkarıp patlıyor. Kesinlikle değil. Bu. Eğer ama bir tane düşmanın üzerindeyse hızlıca patlıyor. Ultisi de aynı. Ama mesela birini atınca, mesela şuna bir de göstereyim. Şunu atınca böyle patlıyor. Full atınca üstünde. Dur, full atamadım. Üzerine şöyle full atınca, dur yine atamadım. Aksesuar da böyle. Ama işte bir tanesi patlayana kadar da var galiba. Dur. Ha, böyle full patlayınca da öyle oluyor. Squeak o zamanlarda yeni geldiği için kostümü yok. Spike'da şöyle bir şey var. Yıldız gücü değil şu. Üzgünüm ama ölüme katlandın. Bir de onu bir büyük robota deneyeceğim. Şuna deneyeceğim. Pap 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 pap. Ay. Gerçekten de böyle iyi vuruyor. Şimdi başka kimde bir şeyler vardı? Çünkü diğerlerini atlıyorum. Diğerleri çünkü normal. Ha, Crow'da şu var.
Hani şöyle şeyler görüyorsun değil mi? Neydi? İsmi neydi ya? Hani kural dışı girmişler, şöyle yapıyorlar. Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini saymalı bilmem. Ama yakalarsam sizi affetmem. En pro geçenini yakalarım Lazali. Öyle filan yapıyorlar ya, aynısı o. Yanlış söylemiş, şarkıyı yanlış söylemiş olabilirim, kızmayın. Çünkü bilmiyorum fazlasını. Sonra Leon'da bir şey yoktu. Sandy normal. Ha. Amber çok iyi. Amber mük bu ara. Amber çok iyi. Amber'da rahatlamak isteyenler valla burada rahatlasın.
I'm still on fire over here.
Ben hızlıca yapıp geliyorum.